Gökhan, senin bu saatte işte olman gerekmiyor muydu?
İstifa ettim ya.
Yine mi?
Hmm,
Ya.
canım sağ olsun.
Evet, canın sağ olsun. Merhaba dostlar, hoş geldiniz.
Evet, yeni bir bölümle daha karşınızdayız.
Evet, bugünkü konumuz istifa.
İstifa. Peki yani Fernuş, sen hiç istifa ettin mi İran'da çalışırken?
Etmez olur muyum? Tabii ki. <laughs> Hatta benim diğer ismim istifa eden Farnuş.
İstifa, istifanuş.
<laughs> İstifanuş, evet.
O zaman. <laughs>
Çok severim ben bu istifa olayını.
Vallahi ben de şampiyon sayılırım ya bu konuda.
Öyle mi? Sen de mi?
Vallahi öyle.
<laughs> Şey diyorlar Gökhan, hani gururlu insanlar daha çok istifa ediyor. Doğru mu bu acaba?
Öyle mi? <laughs> Şimdi dinleyiciler arasında <laughs> istifa etmeyen istikrarlı arkadaşlar varsa.
<laughs> Aynen öyle diyelim.
Aynen.
Değil mi? Kendimizi şey yapmak için.
Aynen. Kendimizi avutalım.
Aynen öyle. Peki.
Valla yani gerçekten istifa etmeyen yoktur demek çok iddialı olur ama istifayı düşünmeyen bence çok yoktur ya.
Evet, yani düşünmüş olabilir herkes, değil mi?
Aynen. Tabii işinde çok memnun ve mutlu olursa o başka. Ama günümüz şartlarında çok mümkün değil bu. Ne yazık ki.
Evet, bakalım nedir bu istifa kelimesinin anlamı ve kökeni?
İstifa Arapçadan geliyor.
Evet, doğru.
Arapçada istifa, estefa diye okunuyor sanırım.
İstifa.
Estefa. Oradan türemiş. Yani istifa etmek anlamına geliyor direkt. İstifa bir şeyi seçmek, tercih etmek ya da istemek anlamlarını taşıyormuş.
Aynen. Aslında anlamı o.
Evet.
Ama şu an mesela şu anki anlamı başka.
Evet. Yani zamanla Osmanlıca ve sonrasında modern Türkçe'de istifa kelimesi bir görevden veya bir pozisyondan kendi isteğiyle ayrılma anlamında kullanılmaya başlanmış.
Evet, şu an belki işte İranlı arkadaşlarımız da bu podcast'i dinlemiş oluyor.
Evet.
Tabii ki biz de şu an İran'da istifa kelimesini tamamen bu anlamda kullanıyoruz.
Evet. Bir de bir kelime.
Yani işi bırakmak için.
Peki özellikle iş dünyasında son dönemde böyle popülerleşen bir kavram var.
Aynen.
Biliyor musun? Hiç duydun mu? Beyaz istifa.
Evet, beyaz istifa çok duydum. Özellikle pandemi döneminde çok yaygınlaştı.
Evet.
Nedir bu beyaz istifa kavramı?
Yani bu çalışanların işlerini böyle resmi olarak bırakmadan yani fiilen istifa etmeden işlerine olan bağlılıklarını ve motivasyonlarını kaybederek sadece minimum gereklilikleri yerine getirdiği durumu ifade ediyormuş.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani motivasyonsuz bir şekilde işe devam ediyorlar aslında.
Evet. Aynen. Yani çalışanlar iş yerinde böyle daha fazla sorumluluk almaktan kaçıyorlar. İşte ekstra çaba harcamaktan, böyle kendilerini işine adamaktan falan kaçıyorlar.
Hı hı. Evet, bir şekilde bir bıkmış oluyorlar işlerinden, değil mi?
Aynen, bıkkın hale geliyorlar.
Hı hı.
Böyle sadece işte robot gibi temel görevleri yerine getirip hiç motivasyon olmadan iş ve özel hayat dengelerine öncelik veriyorlar.
Evet. İşlerinden istifa etmiş oluyorlar aslında.
Aynen. Kalpten istifa. İşte bu da beyaz istifa oluyormuş.
Aynen, Aynen. Çok değişik bir kavram aslında.
Aynen.
Maalesef çok kişi böyle.
Ama yani şöyle bir durum var. İşte bu durum çalışanları böyle tükenmişlik hissine, tatminsizliğe falan sürükledi.
Hı hı.
E tabi burada şey de var.
Hı hı.
Yani e, verdikleri emeğin karşılığını alamıyorlar. Gerçekten hani bu ekonomiyle de bence alakalı bir durum.
Kesinlikle. O çok önemli. Yani maaştan memnun olmadığı zaman insan ne oluyor?
Evet.
İşinde motivasyonsuz oluyor.
E tabi.
Ve ne diyor? Hani benim elimden çok daha fazlası geliyor ama neden yapayım?
E tabi. Bir denge yok yani, sen günlük kazandığın ücretle veya asgari ücretin biraz üstüyle vesaire seni mutlu edecek şeyleri yapamıyorsan, sadece borç ediyorsan o işe gerçekten istikrarlı bir şekilde sarılamazsın zaten dört elle.
Aynen. Aynen. Peki sen bunu yaşadın mı? Beyaz istifayı.
Ben bunu ya benim dönemimde ekonomi çok daha iyiydi hani bugünlere göre.
Hı hı. Yani karşılıyor muydu acaba maaşın?
Bu benim karşılıyordu o zamanlar, o dönemler.
Hı hı.
Yani yine de böyle muazzam tabii halde değildik ama benim karşılıyordu, hani öğretmenlik yapıyordum, evet.
İhtiyaçlarını. Hı hı.
O dönem istediğimi yani alabiliyordum.
Ama bir şekilde istifa etmeden önce bence herkes bir şekilde bu beyaz istifayı da önce yaşamış oluyor.
O kesin. Şu dönem bence zaten artık söz konusu olan bu beyaz istifa. Gerçekten birçok kişi böyle çalışıyor bence.
Yani beyaz istifa aslında seni o noktaya getiriyor.
Evet.
İstifa noktasına doğru getiriyor.
E işte şöyle bir durum var. Beyaz istifanın asıl sebebi gerçekten işe de muhtaç olmaları insanların.
Hı hı.
Hani o işten çıkıp yeni bir iş bulacak, o sürece girecek vesaire.
Hı hı.
Bunlar da biraz zor bir durum. Zaten ekonomik sıkıntılar var, kiralar belli vesaire gibi durumlar var.
Hı hı. Evet.
Yani oradan çıkıp da bir de yeni işe girmek istifa etmeyi zorlaştırıyor. O yüzden beyaz istifa daha çok gündemde.
Aynen. Aynen. Bir şekilde küsmüş oluyorsun yani.
Küsmüş oluyorsun öyle <laughs> hissiz bir şekilde, aynen, istemeden işini yapıyorsun.
Evet. Sadece gidip geliyorsun öyle. Minimum görevini karşılıyorsun. O kadar.
E, öyle. Öyle.
Hı.
Yani şimdi normal bir maaşla bir gencin normal bir evde oturması çok zor.
Hı hı.
Kirada özellikle.
Tabii ki. Aynen.
O yüzden beyaz istifa her yerde diyorum yani.
Her yerde var zaten.
Yani bence biraz daha herkes, yani biz de gerçi sosyal medya üzerinden bir şeyler yapıyoruz, içerik üretiyoruz.
Hı hı.
Daha çok hani gençler özellikle sosyal medyaya kaymaya başladı. Nasıl sosyal medyadan para kazanırım vesaire gibi durumlar türedi.
Aynen öyle.
Yeni iş kolları türedi bu internet dolayısıyla.
Hı. Ya tabii çünkü herkes yani bu başkasına harcayacağı o enerjiyi, o vakti kendi işi için aslında harcamış oluyor.
Evet tabii. E tabii daha mutlu ve motivasyonlu bir şekilde ilerliyor.
Kesinlikle.
Kendi işini yapıyor. En azından başta kazanamasa bile kendi işi üzerine yoğunlaşıyor. Kendini mutlu edecek bir şey yapıyor.
Yatırım yapıyor aslında. Hı hı.
Kimi kazanıyor, kimi kazanamıyor ayrı bir konu ama gerçekten önemli bir nokta bu.
Evet.
Yani seni motive etmek için işverenlerin ve patronların yaptığı çok fazla bir şey olmuyor şu an piyasadaki işlerde genel olarak.
Hı hı. Ama genel olarak bence istifa güzel bir şey. Yani düşünsene mesela bir işte çalışıyorsun ve istifa diye bir şey yok.
Oo.
<chuckles> Ömür boyu onu çalışman gerekiyor orada, o işte.
İşte onun adı kölelik oluyor.
Aynen. <chuckles> Hiç yani kaçış olmuyor.
Aynen.
Çok kötü yani düşünsene.
Yani şu anda böyle mesela maddiyat konusunda sıkıntı yaşıyorsan, kira ödüyorsan falan yine bir nevi kaçışın olmuyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bu da <laughs> günümüzün yasal köleliği diyebiliriz.
Evet, o da var.
Ama aslında şöyle bak, hatırlıyor musun? Ben istifa ettiğim zaman böyle enteresan bir his kaplıyor insanın içini. Böyle o sorumluluk bir anda bitiyor.
Aynen.
Sabah işte kalkıyorsun, ertesi gün boşsun.
Hı hı.
Ya muazzam bir hissi var onun. İlk böyle ilk bir hafta kendine gelemiyorsun.
Evet.
Böyle sanki zincirlerini kırmışsın, özgürleşmişsin.
Evet. Bir de <chuckles> mesela bir de iş arkadaşların nasıl sana bakıyor hatırlıyor musun istifa etmek istediğin zaman?
<laughs> Aynen.
Yani özellikle istifa ettikten sonra iş arkadaşlarının hani şöyle sanki hapisten çıkmış.
Aynen. Çıkmış gibi.
<chuckles>
<laughs> Peki şey yapıyor muydun sen?
Hıh.
İstifa ettiğin yere daha sonra gidip böyle selam veriyorsun.
Selam veriyorsun.
Ha bu işi ne yaptınız falan, bir de çok umurundaymış gibi.
<chuckles> Nasılsınız köleler?
Aynen.
<chuckles> Yok, onu ben yaşamadım.
Onu yapmıyor muydun?
Yok, yok.
Yani hani sanki oranın böyle şeyiymiş gibi, patronuymuş gibi böyle gidip.
Onu yapmadım. <chuckles> Yok, onu yapmadım ama çok iyi hatırlıyorum istifa ettikten sonra, özellikle 1 haftaya kadar, işte, tekrar adapte olma süreci oluyor.
<laughs> Tabii.
1 haftaya kadar çok tuhaf hissediyorsun kendini.
Aynen.
Sanki bir boşluğa düşüyorsun ve, işte, her gün bu saatlerde aynı görevleri yapıyordum ben, aynı yerde oluyordum, aynı insanlarla vakit geçiriyordum.
Aynen. Aynen.
Bir anda gerçekten boşluğa düşüyorsun.
Aynen. Ama ilk haftalar rahat geçiyor, güzel geçiyor, değişik geçiyor daha doğrusu.
<chuckles> <chuckles> Aynen, yavaş yavaş.
<laughs> Sonra param bitmeye başlayınca anlıyorsun ki iş bulmam gerek. <laughs> Ya trajikomik bir durum.
Aynen. Aklın yerine geliyor yavaş yavaş.
Aynen, aynen.
<chuckles> Ama peki, istifayı öneriyor musun <chuckles> arkadaşlara?
Ya yani mümkünse eğer, yani işinden de memnun değilse, Arkadaşlar.
<chuckles> Evet.
Tabii. Ama maalesef mecbur olanlar var.
Değil mi?
Onlar için diyebileceğim hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok yani.
Evet. Umarım ama herkes sevdiği işi yapsın ve karşılığını da alsın.
Yine de evet, en kısa sürede keşke. Keşke. Keşke herkes öyle olsa. Umarım herkes gönlündeki işe kavuşur.
Hı
Rahat, kafası rahat, cebi rahat bir işe kavuşur. Ama istemek başarmanın yarısı yani. Biraz yani motivasyon çok önemli bu konuda bence.
hı.
Her şey gelebiliyor insanın başına bu konuda. Özellikle iş konusunda hani bizim gibi ülkelerde maalesef bu tarz problemler daha yoğun.
Aynen öyle.
O yüzden biraz motivasyon önemli diye düşünüyorum.
Hı hı. Aynen öyle. Peki arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Kendinize çok iyi bakın.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.